Merhaba sevgili örgü severler. Şerife'nin Örgüleri YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Ben Şerife Mutlu. Yine yepyeni bir videoyla karşınızdayım inşallah. Anlatımıma geçmeden önce kanalıma abone olmayı, beğeni ve yorum yapmayı unutmayınız lütfen. Şimdi bugünkü videomda sizlerle inci çiçeği yelek modelinin arka kol evi kesimini anlatacağım. Daha önceki videolarımda bahsettiğim gibi bu modeli ben 1-2 yıl önce kahve çekirdeği modelinden başlayarak üzerine kurulmasını modeli anlattım. Ayrıca ön, yaka ve kol evi kesimini de anlattım ayrı bir videomda. Şimdi sizlerle de hazır elimde imkan varken arka kol kesimini de ben de bahsetmek istiyorum. Şimdi sevgili örgü severler, evet önleri ördüm, bitirdim ve sıkça sorulardan bir tanesi bana kol evini ne kadar uzunlukta uygulamamız gerekiyor. Şimdi sevgili örgü severler, bu tamamen size ve öreceğiniz kişiye bağlı. Niçin derseniz, eğer uzun istiyorsanız elinize bir mezura alın. İstediğiniz uzunluğu kendinize göre uygulayın ya da öreceğiniz kişiye göre ölçün. Ondan sonra kol evini uygulayın. Yok belli değilse öreceğiniz kişi. Şimdi biz çeyizliklerini çok erkenden yaptığımız için pek belli olmaz. Ne yapacağız? Şöyle kalçayı ortalar şekilde yaparım ben genellikle yelekleri. Ne bel kemer üstü olur, kemer hizasında olur, ne daha aşağıda olur. Normal bir uzunluk istiyorsanız şayet şöyle kısa ve orta boylular için 46-47 santimden sonra şu kol evini uygulamaya başlarsınız. Yani bunu bitirdiğiniz zaman 50 santim kadar olur. Fakat uzun boylular için 1.65'ten yukarı olan insanlar için de biz bunu 50-52 santimden sonra kol evini uyguluyoruz ki yani uzun olsun diye. Daha sonra zaten büyük şeyle kol evinden yukarısı 21-22 santim kadar oluyor. Toplamda normal bir yeleğin uzunluğu 71-72 santim denk geliyor. Daha uzun yeleklerimiz 75 santime kadar denk geliyor. O da gayet rahat bir uzunluk oluyor. Uygun bir uzunluk oluyor. Standart olarak bu şekilde yapabilirsiniz. Bunu da bu modeli anlatmadan önce söyleyeyim. Yani bu uzunluk tamamen size kalmış. Daha uzun, daha kısa yapmak. Ama elinizde eğer bir ölçü yoksa dediğim gibi biz 40 46 santimle 52 santim arası kol evini uyguluyoruz. İstediğiniz uzunluğa göre. Evet, başladık inci çiçeği modelini. Dediğim gibi yanlara ajur geldi, iki yana da. Ne dedim geçenki videomda, bunun üçlüsünü anlatırken en son videomda yan tarafta dedim hani dikiş yapacağım zaman arkaya uygularken şu şekilde dedim. Bu tarafa ajur uyguladıysam başlara ajur uygulamadan başlıyorum ki burayı diktiğim zaman şöyle hem görüntü olarak bir dikişin olduğu belli olmasın modeller yan yana gelirken, hem de bunda çok belli değil ama üçlü yaptığımızda girinti çıkıntı sorunu oluyor. Onu tamamen kamufle etsin diye bu şekilde ajurla bitirdiyseniz ajur olmayan kısmıyla başlayın arka tarafı. Bakın her iki tarafı ajurla bitirdim ben önlerin. Arkanda her iki tarafını şu düz kısımlarla bitirdim. Aynı sayıda aynı ölçüde ördüm. Bunun da kol evi koyma şeyi geldi. Bakın ön taraflarda bu düz taraflarından kol evini uygulamaya başlarken burada ajurlu tarafa denk gelmiş oldu. Onu da şimdi anlatırken şaşırmayalım. Evet, başlıyorum arka kol evi uygulamasına. Önlü arka fark etmiyor bu kısmı başlarken ama kesimlerinde farklılıklar olabilir. Onu da göstereceğim şimdi. Bakın geldim, ördüm bu kısmın buna. Bu taraf arka kısımdan yapıyorum. Çünkü öne gelip geldiğim zaman bir sıra fazla örülmüş olacağım öbür tarafı yapsam. Bu şekilde toplamda 14 ilmek artırıyorum. Niçin 14 ilmek artırıyorum? Çünkü iki kahve, yine iki kahve modeli ben kol evi uygulayacağım. O da toplamda kenarıyla beraber yine şunu şuraya yakınca karşımıza bırakayım. Bakın şu kısım bana 14 ilmek olduğu için 14 ilmek başlayacağım. Artırıyorum. Ne şekilde artırırsanız artırın ama benim birkaç senedir artırma şeklim bu. Daha düzgün duruyor. Şu şekilde toplamda 14 ilmek artırıyorum. Bakın 2, 4, 6, 8, 10, 11, 12 ve 13 ve de 14. Şimdi arka sırada tamamen kahve modelini uygulayacağım. Başlara üçer ilmek uyguladığım için 3 tane düz yapıyorum arkadan. 3 tane ters. 2 düz. 3 tane ters. 1, 2, 3. 1, 2 düz. Şimdi artırdığımla bu iki ilmeği artırdığım ve modelin ana gövdeki iki ilmeği arka taraftan ters olarak keseceğim.
Bakın kol evi kesmeye başlıyoruz. Ne yaptım? Arkada başladım. Arkadan kahve modelini uygulamaya başladım. Arkada ne? 3 düz, 3 ters, 2 düz, 3 ters, 2 düz ve artırdığım tek ilmekle ana gövdedeki 2 ilmeği birlikte kestim. Başa gitmiyorum, dönüyorum. Bakın şurada burayı boş olarak aldım. Kestiğim ilmeği. Normal kahve modelini yapacağım. 2 ters, 3 düz. Bu sıra bir şey yapmayacağım. 2 ters, 3 düz. Ve 3 tane ters. Kenar ilmeği olduğu için buraya ne yapıyorum? 3 ilmek koyuyorum. 2 ilmek yapmıyorum. Biraz kalın olsun diye. Tekrar dönüyorum. Arkada modelimde bir şey yok. Kenar lastik kısmı. 3 düz, 3 ters, 2 düz, 3 ters. Bakın 2 düzü yaptıktan sonra bu en son kestiğim ilmekle ana gövdedeki 2 ilmeği, yani 3 ilmeği birlikte ters olarak topluyorum arkadan. Yine dönüyorum. Başa gitmedim. İpimi böyle alıyorum. Bakın şurada düz düşsün diye. Düz düşmeye başladı. Burayı boş alıyorum. 2 ters kahve modelini yapıyorum. Bu şekilde ilmeklerimi azaltacağım. Bu taraf kısım nasıl kesiliyor diyenlere, arkadan mı önden mi kesiliyor diyenlere bakın. Buranın bu ön kısmının bu kısmına denk geliyor benim yaptığım yer. Şu çizgiyi oluşturmak için arkadan ters olarak kesiyorum. Ama diğer tarafı yaparken normal keseceğim. Orayı da geçeceğim. Orayı da göstereceğim. Ön kadar çok kesmiyorum arkayı. Mümkün olduğu kadar. Zaten arkayı çoğunlukla biraz önlerin toplamından az başlıyorum. Az başladığım için de arka koltuk yani koltuk da deriz ya, kol evini biraz daha az kesiyorum. Çünkü ön biraz daha oyuk olması yeleklerde de güzel oluyor. Arka az, önü biraz daha fazla oymaya çalışıyorum. Yine arkaya geldim bakın. Bir kestiğim ilmeğim, iki de ana gövdeden ilmek kestim. Ve dönüyorum. Gördüğünüz gibi bunu yine başa alıyorum. Bu işlemi ta ki bu kısma gelene kadar yapacağım. Yani bu ilmeklerin bitene kadar yapacağım. Bittikten sonra size tekrar döneceğim. Evet bakın bu model bitene kadar hiç bu taraf kısma gelmedim. Sadece lastik kısmımı ördüm. Arkadan da ne yaptım? Ters olarak üçer üçer kestim. Üçer üçer kesmemin sebebi de daha güzel toplaması, geniş ve dağınık görünmemesi. Çünkü bu kısım geniş ve dağınık görünürse yeleklerinizde koltuk altları, kol evleri yığıntılı şekilde olur. Zamanla buralar birbirlerine yapışır giydikçe çirkin bir görünüm Görüntü oluşur. Üçer üçer kesiyorum ben ki çoğunlukla değil, çoğunlukla hemen hemen bütün yeleklerimi üçer üçer kesiyorum ki şu kısım daha iyi toplansın diye. Geldik artık burada arkasını öreceğim. Dediğim gibi sadece lastik kısmı. Bu kesim genellikle bağlamalı lastik gibi, bunun gibi, yani bir ters bir düz olmayan kesimlerime daha uygun. Şimdi en son 3 ilmeği birlikte kesmeyeceğim. 2 ilmek birlikte keseceğim. Çünkü şuradaki modelimi uygulayacağım. Ona dokunmak istemiyorum. Artık zaten bundan sonra da şu keseceğim kısımları 2 2 keseceğim. Sadece şu kısmı 3 3 kestim. Artık kesimim tamamlandı. Başa doğru gidiyorum. Ama yine ben burayı da yine 3 keseyim. 2 kesmeyeyim. Sizi yanıltmayayım. 3 keseyim. Evet. Modelime devam edeyim. Bundan sonra artık bu kısımlardan 2 2 keseceğim. Normal modelimi öreceğim. Hiçbir şey olmadan diğer başa geleceğim. Bakın buradaki 3 3 kesimim tamamlandı. Evet sevgili örgü severler, gördüğünüz gibi bu taraf kısımdaki 3 3 kesmelerimi tamamladım bu şekilde. Bu taraf kısma geliyor. Geldim buradaki kol evini yapmaya. Yine aynı şekilde ne yapacağım? 14 ilmek artıracağım. O da şu kısma denk gelen oluyor. Şu kısımdaki kol evini yapacağım arka tarafta. Yani o taraf yöndeki kol kesimini yapacağım. Şimdi yine 14 ilmek artırıyorum. Aynı şekilde lastiğimin sayısı kadar. 3, 4, 5, 6, 7, 8. Göstereyim. Bakın şu yan ilmekten giriyorum. Çekiyorum. Yan ilmekten giriyorum. İlmek çekiyorum. Onu şişime takıyorum. Bu şekilde şu artırma daha düzgün oluyor. 2, 4, 6, 8, 10. 11, 12, 13 ve 14 ilmek artırdım. Kahve çekirdeği modelini yapıyorum lastik olarak. Yine başa 3 tane ters tek getiriyorum. 3 tane düz. Bu ön taraftan olduğu için bu şekilde. Öbürü arkadan olduğu için 3 düz 3 ters demişim. Çünkü arka yönünü örmüştüm ama şimdi normal ön yüz olduğu için 3 ters, 3 düz, 2 ters. Bunu da özel olarak anlattığım kahve çekirdeğini özel olarak anlattığım videom var. Eğer hiç yapmadıysanız ve hiç bilmiyorsanız ilk önce oradan bakmanızı tavsiye ederim.
1, 2, 3, ikinci kahve modelini de koydum. 1, 2 tersten sonra bakın artırdığım ilk ilmekle ana gövdedeki 2 ilmeği, 3 ilmeği düz olarak kesiyorum. Bu kısımda da düz olarak kestim. Ön taraftan düz olarak kestim. Dönüyorum arkaya. Yine bu sefer boşalıyorum. Bakın ipim önde. Normal modelimin arkasını örüyorum. Düzü düz, tersi ters. Öne geldim. Yine bakın iki tane tersim. Modelimi uyguluyorum. Yine iki tane modelimi uyguluyorum. İki tane tersten sonra bir kestiğimle iki tane ana gövdeden ilmek alıp üçünü bir kesiyorum. Arkaya dönüp normal örüyorum. Bakın yine hiç ön tarafa geçip örüp devam etmedim. Burayı da aynı diğer taraf gibi aynı sayıda aynı kısma kadar keseceğim. Yani şu kısma kadar bu şekilde keseceğim. Son bir kez daha sizlerle beraber keseyim. O kısma gelince tekrar döneyim. Yine modelimi uyguluyorum. Lastiğimi. Bu her türlü lastik de olur ama ben genelde bağlamalı lastik gibi, kahve gibi bu şekildeki lastikle de bu kesimi uyguluyorum. Yine üçünü bir keseceğim. Ne yapıyorum? Dönüyorum. Dediğim gibi diğer kısmı kestiğim sayıya kadar kestiğim zaman döneceğim. Buranın sayısını da sayayım size yine kaç ilmek kestiğimi. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18 ilmek kesmişim toplamda. Evet sevgili örgü severler, aynı şekilde burayı da diğer kestiğim ilmek kadar kestim. Bakın hiç başa geçmedim. Burayla bura şimdi aynı şekilde kesildi. Kesme işlemimiz bitmiyor ama artık kesme işlemimi örerken yapacağım. Yani hem örgümü öreceğim hem de her ön sırada üçer değil de iki ilmeği birlikte kese kese yine kaç diyeyim o zaman da 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 ilmeğim kaldı. 10 ilmeğim kaldı. Bakayım kaç ilmek kalmış o model tamamlanmaya, diğer modele geçme. 2, 4, 6, 8, 10 ilmeğim kalmış. Evet, 10 ilmeğimi de her ön sırada bir bir kese kese tamamlayacağım. Bu modele göre böyle. Tabi diğer modellere göre de modele uyum sağlayarak kesmeyi yapıyorum. Bu modele uyum sağlayacak kesim bu şekilde olduğu için, bu sayılarda olduğu için bu sayıları veriyorum ama sayılar fark edebiliyor. Ama genelde de çok fazla arkada dediğim gibi kesim yapmıyorum. Şimdi normal artık kesimim bitti. Baştan sona kadar modelimi öreceğim.
Kahvelerimi yapacağım. Bir de sevgili örgü severler, hani bunu yaptınız, mesela benim burada kahvem yeni açılıyor. Burada da açılmış. Burayı da düz öreceğim. İki tarafında birebir aynı olması şart değil. Kafanıza takmayın. Denk getirmek için de çabalamayın. Sorun değil. O belli bile olmaz bir sıra. Evet, bakın normal kahve yaptım. İki tersimi yaptım. Şimdi artık ne dedim? 3 kesmeyeceğim. Sadece 2 ilmeği birlikte keseceğim. Örmeye devam edeceğim. Modelimi diğer tarafa kadar öreceğim. Artık her ön sırada her iki taraftan da böyle 2 2 kese kese belli 10 ilmeği tamamlayacağım. Ondan sonra da dümdüz örüp kesme işlemini yapacağım. Dediğim gibi bu şekilde diğer başa geçiyorum. Geldim bu başa. Şimdi buradan isterseniz yine arka sıradan kesebilirsiniz ama ben şaşırmamak adına ön sıradan kesmeyi daha doğru buluyorum bu şeyden sonra. Bana daha kolay geliyor. Yoksa siz yapmak isterseniz arkaya gelince yine arkadan 3 değil de 2 ilmeği birlikte kesebilirsiniz. Ama ben hani önden kesmek istiyorum artık. Çünkü örerken keseceğim. Bakın şu kestiğim ilmek, bu da yanındaki ilmek. Bu ilmeği dönüyorum, ikisi kalıyor. Bunları şöyle yer değiştiriyorum. Birlikte kesiyorum. Bakın yine böyle çıkacak düz olarak. Ne yapıyorum? Başa geçiyorum. Arka sırada hiçbir işlem yapmıyorum diğer başa kadar. Bakın nasıl burada iki ilmeği birlikte kestim, örmeye başladım. Buraya gelince de güzel yandan girdim, iki ilmeği kestim. Eğer önden kesmeseydim yine bu tarafta yaptığım işlemi arka tarafa da yine aynı şekilde devam ettirebilirdim. Onu da şöyle tarif edeyim size. Eğer ben arkadan keseyim, devam edeyim derseniz şu iki düzünüzü yaptıktan sonra ne yapıyorduk? Şu üç ilmeği kesiyorduk. İki değil artık. Her arka sırada şu iki ilmeği ters olarak kesersiniz. Ama ben önden kesimimi yaptığım için artık dokunmuyorum arkaya. Normal modelimi yapıp başa geçiyorum. Arkadan da ördüm, yine baş tarafa geldim. Hiçbir şey yapmıyorum. Lastik kısmımı örüyorum. Gördüğünüz gibi yine bakın kesme yerine geldim. İki ilmeği birlikte kesiyorum. Bunu kesmemin amacı sevgili örgü severler böyle tek tek, yani niye hepsini bir anda kesmediniz diye sorarsanız örgüyü hiç bilmeyenler, kol evi kesimini bilmeyenler için söyleyeyim. Şu yuvarlak formu oluşturmak, şu dönen kısmı oluşturmak için hepsini birden kesmiyorum. Eğer birdenbire kesip de direkt devam etseydim burası bu şekilde olmazdı, yığılırdı, şöyle çirkin dururdu. Ama ilk önce belli bir kısmını kesiyoruz. Sonra da yavaş yavaş keserek bu kısmı şöyle yuvarlanmış, yuvarlak hale getiriyoruz ki şu formu oluşturalım diye. Onun için bunu yapıyoruz.
Yine bakın iki tane kestikten sonra hiçbir şekilde modeli yaparak gidiyorum. Yani sadece her ön sırada bir iki ilmek kesiyorum. Diğer tarafı da aynı işlemi yapacağım. Modelimi normal ördüm. Yine bakın kestiğimde yandaki ilmek geldi. Onu da yer değiştirdim. Birlikte kestim. Her ön sırada bir ilmek diyorum ya. Bunu da bu şekilde kesmiş oldum. Yine arka tarafta hiçbir şey yapmayacağım. Başa geçeceğim. Bu şekilde 10 ilmeği, yani o modeli bitirene kadar kesme işlemine devam edeceğiz. Ben biraz ördükten sonra size dönmek istiyorum. Çünkü tekrarı. Her ön sırada bu kısma geldiğiniz zaman iki ilmeği birlikte keseceksiniz. Evet sevgili örgü severler, gördüğünüz gibi bu kısımda, bu modelde şu kısım bitene kadar kestim. Fakat bakın diğer modele gelene kadar iki ters burada, iki ters burada, bir de düz ortada kaldı. Şimdi artık ben düz olarak kesmek istemiyorum. Çünkü burayı normalde paralar iki tane ters olduğu için buradaki 5 ilmeği ben iki terse düşüreceğim. Bakın iki ters burada, iki ters burada, bir tane de kestiğim ilmek kaldı şöyle görüldüğü gibi. Ama benim sadece iki tane terse ihtiyacım var lastikten sonra. Onun için de artık onu önden ters olarak keseceğim iki ilmeği. Önden ters olarak keseceğim. Bakın 4 ilmeğe düştü. Bunu da 3 sıra yapacağım. Yani 2 keseceğim. 2 keseceğim her ön sırada ters olarak. Sadece 2 tane terse düşününceye kadar. Bakın diğer modelimi uygulamaya başladım artık. Bu şekilde bu kısım 2 ters oluncaya kadar da keseceğim. Yani 10 tane ilmeğimin üzerine bir 3 tane daha ilmek eklenmiş olacak böylece. Aynı şekilde bakın bu taraf kısmına da geldim. Artık ben buradan bakın ajur açıyorum yeni modeller için ama ben bu modeli yok edeceğim için orada da burada da bir şey yapmayacağım. Yine ne dedim? 2 tane ters ihtiyacım var ben işin sonunda. Onun için kesmeye artık bundan sonra 2 ters olarak önden 2 ters keserek devam edeceğim. Bakın burada 4 tersim kaldı modelle lastiğin arasında. Onu da ne yapacağız? 2 sıra daha, 2 sıra daha böyle ters şeklinde kesip 2 ilmeğe düşürdüğümüz zaman kol evi kesme işlemimiz de bitmiş olacak. Yine başa geldim. Bakın 4 tane tersim kaldı burada. Yine bir düzüm tersimi ördüm. 2 ilmeği ters olarak kestim. Tek tersim. Bura 3 terse düştü. Bu önümüzdeki sırada yine bir kere daha kesim yapacağız. 2 terse düşecek. Böylece kesme işlemimiz bitmiş olacak. Diğer taraftan yine aynı şekilde keseceğiz. Evet sevgili örgü severler, kesmemin son sırasına geldim. Yine lastiğimi örüyorum.
Bakın 3 tane tersim kaldı. İkisi, bir tanesini öreyim, ikisini öyle kesin. Bir tanesini ördüm, ikisini kestim ve artık modele başlıyorum. Bakın yani hemen iki ilmekten sonra model denk geldi. Gördüğünüz gibi burası normale döndü. Artık kesimimizi tamamlamış olduk. Evet sevgili örgü severler, artık bundan sonra normal öreceğiz. Bir karış diyorum ben. Karışınızda yapın, karıştan karışta fark eder ama 21, 22, 23 santim biraz daha geniş olsun derseniz ben 22 santim iyi gibi ama biraz daha iyi olsun, biraz daha serbest olsun derseniz bedene göre de tabi ayarlamanız lazım. 23 santim, 24 santim ördükten sonra tamamlanıyor arka kol kesimimiz. Yine bu tarafa da geleceğim. Burada 3 tersim var ya, burada 2 terse düşeceğim. Böylece kesme işlemim tamam. Gördüğünüz gibi şu şekilde de yan yana gelip dikilecek. Önden arkanın farkı ne derseniz zaten önü anlattım dedim ya. Bakın burada bir model daha fazla, biraz daha fazla ilmek kesmiş oldum. Şu kısımlar aynı oldu. Şu kısımlar kesimleri aynı oldu. Fakat şu altlardaki kesimim önde biraz daha derin yaptım. Çünkü önleri daha derin istediğimiz için. Evet sevgili örgü severler, inci çiçeği yelek modelinin arka kol evi koltuk kesimini de böylece anlatmış olduk. Bundan sonra bir işlem yapmayacaksınız. Sadece dümdüz öreceksiniz ve keseceksiniz. Ense oyması yapmak istiyorsanız yeleklerde ense yapımı videom da var. Orada bahsettim. Oymak isterseniz oyulmuş ense güzel oluyor, yapabilirsiniz. Yoksa gerek yok. Her şey bittikten sonra dümdüz de kesebilirsiniz. Bu şekilde yeleğimizi hem kestik hem şöyle yuvarladık. Bundan sonra sadece şu uzunluğu öreceğim ve keseceğim. Evet sevgili örgü severler, yepyeni bir videomda tekrardan görüşmeden önce kanalıma abone olmayı, beğeni ve yorum yapmayı unutmayınız lütfen. Özellikle zil sesini açık bırakın ki bundan sonraki yayınlayacağım videolardan ilk sizin haberiniz olsun. Yepyeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.